E, pahalı diyor. Pahalı mı?
Yok. Bir önceki beş yedi ayda bir milyar sekiz yüz küsür geldi.
Bir milyar
bir milyar beş yüz kırk geldi.
Kameraya mı Hani evlere geliyor elli milyon liralık tabii.
bir milyar sekiz yüz diye bir şey olur mu? O bu normal yani. Ama akıllı saat. Tarifeyi akıldan almamış. Akıl saat.
Bu toplantımızın nedeni e, Karayolu Taşıma Kanunu ve yönetmenliği hükümleri ve Bak-, Ulaştırma Bakanlığı'nın tebliğleri çerçevesinde otobüs firmalarının uymakla zorunlu olduğu hususlar var. E, son zamanlarda bu kanunu ihlal eden tutum ve davranış içinde, e, bulunuyorlar bazı firmalar. <clears throat> Biz bu firmaları, e, yirmi beş Şubat iki bin dokuz tarihli resmi gazetede yayınlanan karayolu ve şehirler arası yolcu taşımacılığı alanında uygulanacak taban ücret tarifesi, e, resmi gazetede yayınlandı ve bugün de yürürlüğe girdi. Ben firmalarımızın cezalı duruma düşmemeleri için kanun, yönetmenlik ve bu tebliğler doğrultusunda gerekli açıklamalar yaparak uyarı görevimizi yapacağız. Kanunlara herkesin uymasını isteyeceğiz. Birbirlerini öldürücü, birbirlerini batırıcı bir rekabet içine girmemelerini isteyeceğiz. Ayrıca, e, Tüketici Koruma Kanunu hakkında beş bin yetmiş yedi sayılı kanun gereği taşımacıların da uyması yükümlü olan, uyulmasına yükümlü oldukları bazı hususlar var. Onları da kendilerine, e, burada izah edeceğiz. E, ve bu şekilde uyarı görevimizi yapmış olacağız. Bizim amacımız, e, firmalara ceza yazmak değil, kanunları, yönetmenlikleri, tebliğleri kendilerine ileterek bu kanunlara uymalarını sağlamak. Şimdiye kadar, e, yazılarla yapılıyordu. E, bugün, e, onların da sorusu olabileceği düşüncesiyle yazıyla yetinmedik. E, soru cevap şeklinde kafalarına takılan ne kadar soru varsa biz de dersimize çalıştık. E, bu konuda, e, kanunlar ne emrediyor? Onlara bilgilendireceğiz. Yanlış yapmamalarını sağlayacağız. Ben katıldıkları için arkadaşlarımıza size teşekkür ediyorum.
Abi. Yani şu anda toplantıdayım abi.